Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün E T S ikinin bir elli altı güncellemesiyle ilgili bir haberle birlikteyiz. E T S iki bir elli altı güncellemesiyle ilgili ön bilgiler ufaktan gelmeye başladı. bir elli altıda bakalım ne yenilikler gelecek, zamanla ara ara paylaşacaklar diye umuyorum. Bugün de H S Schoch Tuning Pack ile ilgili bir güncelleme haberi paylaştılar akşam üzeri. Gördüğünüz gibi Cuma Ağustos yirmi iki. Onu bir inceleyelim hep birlikte. Euro Truck Simulator iki için yaklaşan bir elli altı güncellemesinin gelmesiyle birlikte tüm özelleştirme hayranları için bazı heyecan verici haberler paylaşmak istiyoruz. Ana oyun güncellemesinin yanı sıra H S Schoch Tuning paketi de önemli bir yenileme ve genişletme alıyor. Bu arada bu var olan bir paketti. Ee, bu güncelleme alıyor, onu da belirttim. Şöyle bir ilk fotoğrafımızı açalım. Gördüğünüz gibi D A F, giydirme vesaire, ön koruma demiri, alt, üst, böyle bayağı güzel bir görüntü almış. Ekiplerimiz bu, bu popüler D L C'yi güncellemek, yeni özellikler eklemek ve topluluğun birçok isteğini yerine getirmek için özenle çalışıyor demişler. Yolunuza çıkanlara daha yakından bakalım. Hadi bakalım. Aksesuar kaplamaları krom, boyanabilir. Artık seçtiğiniz herhangi bir renkte özelleştirilebilir. Mat boyanabilir. Oo, çok iyi. Yani şu demirler artık krom renk seçeneği olabiliyor. Çok çok iyi olmuş. Evet, bakın mat da oluyor. Evet, bu mat ve krom. Evet, çok güzel. Izgaralar ve ışık çubukları. Tavan barları yeni L E D ve L E D olmayan versiyonlara sahip olacak. Ön ışık çubukları artık L E D ve L E D'siz ve hatta flashlı versiyonlara sahip olacak. Alt ızgaralarda yuva tabanlı seçeneklerin yanı sıra bir L E D versiyonu ile güncellenecek demiş. Hemen buna da bakalım. Şöyle şuralara L E D veya L E D olmayan takılabiliyor gördüğünüz gibi. Ha evet, şu flaşör gibi olan büyük ihtimalle turuncu yanıp yanıp sönecek böyle çakar gibi yani. Ayrıca yeni iki yeni boya işi getiriyoruz diyor. Yani giydirme demek istemiş. Tüm bu yeni eklemeler ayar parçalarını kamyonunuzun boya şeması ve genel görünümüyle eşleştirmek veya başka bir şekilde size daha fazla özgürlük verecektir diye belirtmişler. Şu iyiymiş bu arada, mavi olan. H S Schoch Pack'in piyasaya sürülmesinden bu yana E T S ikiye birkaç yeni kamyon eklendi. Bu güncellemeyle D L C'nin ilk çıkış tarihi sırasında oyunun bir parçası olmayan tüm araçlar için çubuklar ek-, eklediğimizden emin olduk demiş. Yani yeni arabalara da güncelleme gelmiş. Ayrıca bu büyük yardımcı ışıkların bir elli altı sürümünde iyileştirmeler alacağını ve bu temel oyun güncellemesinin bir parçası olarak herkesin kullanımına, kullanımına açık olacağını duyurmaktan heyecan duyuyoruz demiş.
Şöyle hemen şuralara bakalım. Yani tabi artık modeller daha kaliteli hale geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bayağı güzel. Özelleştirmeye olan tutkunuzu gerçekten takdir ediyoruz ve bu iyileştirmeleri oyuna getirtmek, getirmekten mutluluk duyuyoruz. Geri bildirimlerinizi gözden geçirmek ve istediğiniz değişiklikleri bu eklemeleri uygulamak için çok zaman harcadık demiş. Bugünlük bu kadar. bir elli altı güncellemesinde neler ol-, olacağını açıklamaya devam ederken daha fazla haber için bizi izlemeye de takip edin demişler. Hemen şöyle bir Steam'e girelim. bir yirmi dokuz dolar olarak görünüyor şu anda. İndirilebilir durumda. Alınabilir durumda. Gördüğünüz gibi tüm araçları da destekliyor. Bakalım başka bir elli altı ile ilgili bir haber gelirse de arkadaşlar gene sizlere bilgilendireceğim. Takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.